Tamam.
Altı. Çak.
Güzeldi.
Kaç tane basayım?
Bas. Oo! Giysi verdi. Güzel. Bak her şeyi çıkardık oradan. Oo güzel. Silah verdi. Devam et.
Ama hepten çıplak fukaram ya.
Şimdi. <laughs> Tamam o şeye bas şimdi.
Bu
Buna bas. <laughs> Ya neden adamın çıplaklığına takıyorsun kafayı? Yine bas ona. Yine bas. Dur.
ne yaptım ki?
Ya çok fazla şeyimiz yok o yüzden. <laughs> Ya paramız yok ya, biz fakiriz.
Neyimiz yok.
Şuraya bas bir kere. Anneme sandık yani kumara alıştıracağız arkadaşlar. Yani tam bir <laughs> Şu, şunu sonra alacağız bak. Şunu sonra alacağız. Bu giysi, bir tane giysi var burada istediğimiz.
Alıştır alıştır bir dakika.
Ha şuraya yedi kere basman lazım. Bas oraya bir kere.
Haftaya bulmayasız ben basımda.
Bas bir kere daha. <laughs> Annen nerede? Gazinoda. <laughs> Tamam bir kere daha bas. Bas.
Hep giysi miysi çıkıyor. Bu ne o?
Aa dur. Ne yaptın ya?
Ne yaptım be oğlum?
<laughs> Bir şey yapmadın. Tamam tamam. O, o iyiydi iyiydi. Güzel. <laughs> Tepkisi güzel değil miydi ama ya? <laughs> Şimdi şimdi şuraya bir, bir kere bas.
E bana bak. Sararttın gene beni.
Bak benim taktiğim biliyor musun? üç kere birer onlu basacağız. Yani altmışlık basacağız. Bir kere onluk açacağız. Anlayabiliyor musun? Bir kere daha bas oraya tekliye.
Tamam.
Yani şu an Emir'cim çok teşekkürler. Kesene bereket. Allah daha çok versin kanka.
Ne?
Bir kere daha bas.
Şimdi bütün giysi çıkacak.
Allah'ım dedim. Parçaya mı düşüyor da. Şimdi onluya bas.
Tamam.
Bakalım ne çıkacak. Şimdi oradan bir şeyler çıkıyor. Abi Insta versene demiş. Mehmetçim arıza alt tire P U B G yazarak arkadaşlar benim Instagram'ımı görebilirsiniz. Orada biraz daha özel şeyler var yani. Mesela hani özel hayatımla ilgili. Şimdi bak biz çok emoji izlemeyelim diye hem de izleyicilerimiz canı sıkılmasın diye şuna üç kere basman lazım şimdi.
Olmadı. Bir.
Hem şeyi böyle aynen bas oraya.
Buna basacağım değil mi?
Güzel. Boya vermesi güzel. Tamam. Oraya basma şimdi. Üç kere bastın değil mi?
İki kere bastım.
Oraya. İki kere mi bastın? Nasıl üç kere değil miydi?
Evet.
O zaman ona bas be. Bir kar verecek şimdi kesin bize. Kesin ver, verdi ya. Oha lan, o kadar boya nereden verdi bize? Şunu alalım. Burada bir parça vardı. Güzel. Şimdi üç kere oraya bas. Bir bilete. Değil mi arkadaşlar?
Boya verdi.
<laughs> Bir kere daha bas.
Buraya basayım yine.
Evet. Bir kere daha bas.
İki. Üç.
Bu üç mü? Tamam mı bas? Tamam bas.
E bu ne? Niye bu kadar boya verdi bana ya? Buraya mı buraya mı?
Ha. O onluya bas şimdi.
Tamam.
Hadi bakalım şansına. Ya çant, sırt çantası verdi, iyi ama. Bak iyi.
Kötü.
Fena değil.
Kötü.
Bilet şey yap. Bize, bizim amacımız şu giysi veyahut da şu kar. Başka istemiyoruz. Başka gözümüz yok yani fazla da. Bas bir bilete. Hadi bakalım bismillah dedik. Bir kere daha bas. Bir kere daha bas. Bu. Aa, korkmadı ya.
Şansım hiç gitmedi bugün ya.
<laughs> Neden korkmadı?
Niye sen taktın buna kafayı?
<laughs> Şimdi onluya bas. Ama üç kere basıyorsun değil mi onunla tekliden?
Saymadım.
Oo anne sen böyle yapacaksan bizi fakir edeceksin ha. Bak tamam mı bas. Şu an zaten evin parası yatıyor buraya. <laughs> Tamam tamam.
Nereye?
Oraya bas bilete, bir, bir bilete bas.
Tamam.
Daha zamanımız var. Oraya bas. Şuradan bir arkadaş şey yapalım. Değil mi arkadaşlar?
İki.
<laughs> Ne olur birlikte oynayalım demiş.
Üç. Yok hayır ya. Bu sefer hiç hiç şansım yok ya.
Emir oynarız sonra. Kaç kere bastın?
Üç defa bir galiba.
Tamam o zaman şeye bas. Onluya bas şimdi. Bu kumar sistemine gidiyor biraz. Hani şey yani. Tamam bas şimdi. İstersen iki kere bak. Ben sana bırakıyorum. Bak sana şu an bırakıyorum.
O niye mi bırak basayım?
Na, nasıl istersen. Ben sana benim taktiğimi gösterdim. Ben üç kere birlik açıyorum. Ondan sonra sen nasıl istersen. Sonra bir onluk basıyorum. Abi söz ver ya demiş. Emir'cim olur olur ya. Neden olmasın? Ben zaten grup falan kurayım. Kuruyorum zaten. <laughs> Adnan <laughs> şu an müzik açamam. Şu an çok kötü durumda.
Of.
Olsun, sıkıntı yok. Daha başlar, başlardayız şu an biz. Yani şu an sistem şeyi yapıyor bize. Oyun yapıyor. O oyunu kırmamız lazım. Bir parça. Güzel. Bir parça.
Çek.
Güzel.
Tamam.
Tamam. Devam et.
E bunu ne zaman çevireceğim?
O işte bak şimdi. Bunu kaldırırsak bu dönüyor ondan sonra. Ama canın sıkılacak. Veyahut da tamam kal şey yaptım sen bas.
Nereye basayım?
O nereye hangisini istersen basabilirsin. Mesela bas. Ha, bu dönüyor ondan sonra.
Bak.
Oha lan karın üstüne düşecek dedim lan. Hangisini istersen basabilirsin. <laughs> İstersen tableti kaldır, izleyiciler de görsün bak.
Maske. Yok ben göstermeyeceğim bunlara. Mana bulacaklar.
<laughs>
Mana bulacaklar.
Yok ya, bizim izleyicimiz öyle değil yani. Bir terslemiyor bizi. Bir dakika şöyle bir.
Evet,
Gençler, kimi kardeşlerimiz spam yaptığı için gözükmüyor bazen. O yüzden de <laughs>
e, bu inadına yapmıyor.
ama bakalım boya boya güzel aslında bak. Bize boya ihtiyacımız var. Şu an ihtiyacımız olan bir giysi, kar, bir de parça.
E, bu şeyler ne veriyor şimdi bana bunları? Ha.
Neler?
Burada çift çift hep bir şey veriyor.
Bunlar mı?
Ya.
Bunlar çöp ya. Bunları ne yapacaksın sen?
E, bir şey.
Hemen bas. Hemen geç yapalım. Daha hızlı aksın böyle.
Ha, hangisini basayım?
Onlu bas. beş kere onlu basalım biz. Kütür kütür beş kere onlu. Oo, bir parça güzel. Devam.
iki,
Devam.
üç,
Tamam.
dört,
Boya verdikçe güzeldir demek yani. üç boya.
beş,
Tamam.
altı. Çak.
Güzeldi. Bu güzeldi.
E ama artık tamam mı?
Gerçekten güzel. Ama ya şimdi bak şimdi iki yüz de verdi bunu.
Ben bilmiyorum bu nerede.
Bu beleşe gelmedi bize, biliyor musun? O yüzden de daha onlu bas sen.
Parayla geldi.
Daha onlu bas. Parayla geldi yani. Yani bir demek bizim hakkımızı verdi bu bize. iki yüz kere çevirdik ya.
Hmm.
Oradan hakkımızı verdi. Başka bir şey verdiği yok şu an.
iki,
Ben de çünkü sandım verdi diye ama iki yüz de vermiş.
üç,
Bas, bas, bas.
dört, beş,
Tamam.
altı,
Tamam. Ha, şimdi dur.
yedi.
Dur şimdi. Tamam mı? Şimdi bir taktik yapacağız şimdi. Senden. Şöyle silaha geçelim. Burada silahımızı biraz yani seviyesini atlatalım.
Oha, bir dakika nereye yazacaksın yalnız?
Şimdi bak şimdi bak. Ö Aynen bak burada öldürme emojisi çıktı şu an.
Oha, dörde geçti.
Bak bizim şu an üç seviyemiz kaldı.
Hapis.
Artık o yirmi bin U C'yi çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama öldürme emojisi çıktı en azından. Benim istediğim nihaya kadar olsun çünkü ben birinci şahıs oynadığım için görmek istiyorum. Sandığı o kadar önemli değil. Ama çıkarsa bin bereket versin deriz yani.
Güzel güzel.
Ondan sonra bizde biriken sandıklar var.
Güzelmiş.
Bak üç tane parça biriktirmişiz zaten. Burada şunu aç. Ondan sonra hemen alt tarafa bakalım. Ne varmış? Başka bir şey varmış mı ya bizden? O kadar bir şey vermiş bize ya. Bunları hemen kullanalım diyelim. Hemen bas. Bir kere daha bas.
Hemen bir kere daha bas.
Bu maska çıktı. Ona Şşt, orada da mı mavi virüs?
Ma- maske çok kötü. Ko o, o <laughs> koronaya karşı.
<laughs>
<laughs> Şimdi dur. U C harcama. U C harcama. Buraya U C gitmez. Bizim amacımız şu. Hemen tamam geçimi yapmışık. üç kere bundan sonra iki kere daha bas oraya. Bir, bir bilet daha. Bir daha. Tamam bas. Sen şu an üç bastın, tamamdır. Şimdi onluya bas. Çıkar inşallah diye düşünüyorum. Tamam. Bize şu an çok efsane bir parça lazım şu an. Parça çok lazım şu an.
Kaç tane basayım?
Bas. Oo! Giysi verdi. Güzel. Bak güzel bu. Giysi verdi mi? Tamam. Bas okey. Tamam. Giysi.
Güzel tutuyor kendini.
Ha, şimdi onluya bas, devam et. Hızlı hızlı çıkaracağız arkadaşlar. Hızlı hızlı. Seri seri. on yedi bin U C'miz kaldı. Daha basabiliriz aslında. Tamam.
O siten bu ne?
O bomba yani takas gelirse izleyicilerimizden paylaşacağız onu.
O, o şemsiden çıplak.
Tamam bas.
Onlu yap.
Evet. Ya daha iki kere iki yüz diyeceğiz biz onu. Tamam bir parça verdi. Çok süper. Çok süper. Şu an bize parça veya silah lazım. Her şeyi çıkardık orada. Oo güzel. Silah verdi. Devam et. iki yüz de vermiş onu ama.
Bir parça.
Oo bir parça. Çak. Güzel. Devam. Böyle çok güzel gidiyor şu an.
Şimdi bir de bir de bir giysi verecek sana şimdi.
Nereden baksan cepte bir beş parça var şu an. Şu an giysiye ihtiyacım yok. Sadece bir parça.
Parça.
Güzel.
Bir de arabam var ama.
A- araba vardı bizde. Ara- araba var. Ama olsun. Fazla arabada izleyicilerimizle paylaşabiliriz ondan sonra. Bas hemen.
Onlu yap.
Evet.
O paralı değil mi?
Ya biz ama hediye edeceğiz onu. Çekilişten izleyicilerimizden şey yapacağız. Hadi be. <laughs> Çok şu an bir giysi daha çok güzel.
Bir giysi daha.
Devam et. Şimdi şu an taktiksel oynayalım bence diye düşünüyorum.
Ne söyleyeceğiz?
Yani iki kere onlu açalım. Yani aynen bir, bir bilete basalım iki kere. Belki de sistem böyle beleşe bir şey verir bize. Aynen. Tamam. Şimdi
Olmadı.
tamam bas.
Tamam.
Onluya bas şimdi. Artık onlu. Sadece onlu. Sistemi neredeyse kırdık artık biz. Bir parça. Güzel. Güzel. Fena değil. Burada biraz sıkıntı.
İkinci parça.
Burada da güzel. İki parça. Burada kardeşimiz hemen şey yapalım.
Üçüncü parça. Ee,
Çıkacak ya. Ben inanıyorum çıkacak. Tamam.
hadi.
sekiz K U C'miz kaldı. Devam. Çok güzel. Bir kar daha. Bak şimdi. Bunu iki yüzden mi verdi onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlar kısmına yazın. Hani ben bilmiyorum tam nerede verdi onu. Hemen bir silahımıza bakalım yani. O kadar fazla. Oo. Çok mu çıktı lan yoksa?
Üç tane silah çıktı.
Vallahi. Bize ama daha dört parça lazım şu an.
Benim say.
dört parça. dört parçayı çıkarabileceğiz mi? Kaç tane burada yazıyor? altmış yazıyor. beş K U C'miz var. Çok sıkıntılı. Aç ama. Onun aç. Onun aç bence olacak.
Şimdi.
Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı var.
Cool'dur. Tamam, bir parça. Çok güzel. Yani ne demek? üç parça kaldı. üç parça. üç parça. Bize bir kar verse tak hemen safe oluyor zaten. Hadi bakalım. Sıkıntı yok hala. Tamam. Hadi be. <laughs>
Parça çıktı ha. Kaç parçamız var?
üç parça lazım bize.
Kaç kere çevirmem lazım?
Bir parça çıktı ama. Bir parça çıktı. Kaç, ne, iki yüz bilmem kaç ucumuz var. Aa, onlu çevir o zaman. Bir kere onlu çevir, bırak bakayım. Ne olacak? Bir kere daha çevir.
Bir kere vermiş.
Boya verdi. Dur bakayım bir kere daha çevirirsek ne olacak? Ya fullleyemeyeceğiz mi ya? Allah'ım yarabbim, otuz beş bin daha ondan sonra önce on dört bin ucu harcadık. Nasıl bir lanet bir silah çıktı yemin ederim. Baksana iki parçamız lazım. Tabii ki de kaldı. Ama olsun bak, nihai çıkardık. Yağma sandığı o kadar önemli değil zaten. Yağma sandığı pek fazla şey değil. Zaten mesafeden vuracağımız için adamları bize önemli olan şunlar işte. Şu, şurası çok önemliydi mesela bak. Hani o elinde gözükecek ya.
Ne?
Bak silahımızı da görelim hemen neye benzediğini. Hemen girelim. Nihai yaptık en azından. Şimdi.
Nihai ama iki parçamız eksik daha.
Ya iki parça. O ne oluyor lan öyle? Bak şimdi şurada kar alacağız şimdi. Ha, şunu o. Bu ne lan? Sen biliyor musun biz şeyi takmamıştık ya.
Ne?
Silahın mevzusunu.
Bunu kaybettin mi sen?
Yo, şurada. Tamam. He, tamam. Şimdi. Ya onu şey yapman lazım. Çıkardığında böyle takman lazım. Yoksa desensiz olarak giriyor. Bazen oluyor bana öyle şeyler.
Sen takacaksın.
Vallahi.
Ne yapacağım şimdi?
Şimdi ya bu neden düşüyor böyle? Ben anlamıyorum ki. Oyunda bir sıkıntı var galiba. Genelde öyle yapmazdı. Bir dakika. Heh. Üf. Çok iyi duruyor be. Dur bakayım bir içeride nasıl duruyor. Oo. Çok iyi bak, bak orada şeyi görüyor musun? Bir dakika bak, ben benim elimden göremezsin ben. Bak anahtarlık kısmı iç tarafta kalıyor.
Ya.
Ama buraya çıktıktan sonra nerede kalıyor? Buraya çıktıktan sonra dış tarafta kalıyor. Çok süper yapmışlar.
Ya.
Mükemmel yapmışlar.
Ama giysisi nerede kaldı?
Hemen ona atış yap bakayım ben. He?
Giysisi nerede kaldı?
Üf. Dur bakayım bir scope aç. Scope aç. Oo, scope şeyi de güzelmiş ya bunu. Ateş et. Çok iyi ya.